Merhaba, faydalı iletişim nasıl olur? Biraz bundan söz etmek istiyorum. Öncelikle bunu genellikle söylerim, senelerden beri söylerim. Bir sözün kaç sene sonrasına gideceğini hesap ederek ve hakkaniyetle hareket ederek. Bir diğer mefhum, bir sözü söyleyene kadar bir insanın söze dair fayda oranını arttırma fırsatı olduğunu, söz ağızdan çıktıktan sonra ise artık bu söze dair bazı yükümlülüklerin ortaya çıkabileceğini hesap ederek iletişim faydalı hale getirilebilir. Bir de bir muhasebe vardır. Mutluluk muhasebesi, gerçek mutluluk nedir'in cevabını bulabilme yetisi. Mutluluk iki türlüdür. Kısa vadeli mutluluk ve uzun vadeli mutluluk. Gerçek mutluluk uzun vadeli olandır. Kısa vadeli mutluluklar her daim olumsuzdur demiyorum. Çünkü kısa vadede bir konuda mutlu olursunuz, sonra fikrinizi değiştirirsiniz, dersiniz ki örneğin bu iş bana uygun değil, ben başka bir işi tercih etmek istiyorum. Onunla ilgili de fırsatlarınız vardır. Böylelikle hareket edersiniz ve kendinizi daha iyi hissedebileceğiniz bir işiniz olmuştur artık. Bu farklı bir süreç. Ancak bir de genellikle kısa vadeli mutluluk için kullanılan tanımlamalarda şu vardır. Kişinin ne kendisine ne de bir başkasına faydası olmayan mutluluk tercihi, mutluluğumsu diyebiliriz. Bunun arka planında fayda yoktur. Bambaşka, kişiye olumlu hissettirmeyecek konular vardır. Ancak hakkaniyetle, vicdanla ve öngörüyle hareket edilerek gerçekleştirilen davranışlar, yapılan seçimler ve oluşturulan idealler uzun vadeli mutluluğun temellerini atar ve sağlam bir mutluluk inşası ortaya koymuş olur. Değerli iletişimden söz ettik. Kazan kazan stratejisi derler hani. İki tarafın da kazandığı bir iletişim sürecinden söz etmek istedim. İki tarafın kazanmasıyla ne olur? Enerji tasarrufu olur. Zaman tasarrufu olur ve mutluluk tasarrufu olur. Kazançlı bir iletişim olmuş olur. Faydalı iletişim. Peki iletişim sürecinde öne çıkan ilkeler nelerdir? Öncelikle geniş bir perspektiften her açıyı değerlendirebilmek, her açıdaki durumu görebilmek çok faydalı.
Farklı düşünceleri ve haklı düşünceleri anlayıp doğru ve şık yorumlar yapabilmek. Bu da birikimli insanların çok iyi yaptığı bir şeydir. Çünkü insanların paradigmaları vardır. Değerler bütünü paradigma biliyorsunuz. İnsanların buna yönelik olarak doğruları, yanlışları, iyi veya kötü olarak belirledikleri bazı inanışları vardır. İnsanlar bunlara göre hareket ederler. Bu durumunda hesaba katılması doğru iletişimi ortaya çıkarabilen kuvvetli faktörlerdendir. İletişim sürecinde fikir teatisi çok kıymetlidir. Bunun yapıldığı ortamlarda şöyle bir şey olur. Genellikle bir tarafın yıllarca gittiği bir yolda edindiği bilgiler vardır. Karşı taraf o yolda gitmemiştir. Ancak fikir alışverişiyle birlikte karşı taraftan duyduğu yeni bilgiler vardır. E, diğer kişinin de anlatabileceği şeyler vardır. Onun da bildikleri vardır. Bunlar ortak bir masada değerlendirilir ve nihayetinde iyi bir sonuca varılır. Bu da iletişimin gücüdür. Sağlıklı ve mutlu günler.